Minecraft ama düşmanlar her zamankinden daha güçlü ve bu şekilde Nether'a kaçmaya çalışacağım. Nether'a kaçmak kolay gelebilir, bu yüzden bazı kurallar ekledim. Saklanmam yasak, geceleri bile dışarıda olmam gerekiyor ve obsidiyenleri tek tek kendim kazmalıyım. Yani madende elmas bulmamız lazım. Eğer videoyu beğenip kanala abone olduysan videoya geçelim. Merhaba, hoş geldin. Bugün güçlü moblara karşı hayatta kalmaya çalışacağım. Amacımız belirlediğim kurallara uyarak Nether'a kaçmaya çalışmak. Umarım başarabilirim. O zaman hemen odun kırarak başlıyorum. Oha, bir saniye. Ufak bir creeper krizinden sonra creeper'lar da müsaade ederse hemen odun kırarak başlıyorum. Evet, şimdilik bize yeteceği kadar odun topladım. Şöyle hemen crafting table'la çubuk yapıyorum. Şu meyveleri de alacağım çünkü kurallarımız gereği saklamamız yasak. O yüzden sürekli kaçış halinde olacağız. Lazım olacak. Şu crafting table'ı da alalım, lazım olur. Hemen taş aletler yapmak istiyorum kendime. Hemen taş kazmaya başlayacağım. Evet, ben taş aletlerimi yaptım ve geldim. Evet, şimdi bir maden bulsak iyi olur.
Today. Oh my God, what is that?
Oha, orman yangını çıkmış. Moblar çıkardı herhalde. Evet, şurada inek var, hemen yemek. Gel bakalım. Sen de. Sen de. Sen de. Oha, köy. Arasam bulamam. Hemen köydeki golemi kesip kendime kalkan yapmam lazım. Çünkü kalkan çok işimize yarayacak bu oyunda. Evet, burada bir şey çıkmadı. Selam. Ne veriyorsun? Geç. Buraya girelim. Burada da bir şey yok. Şurada yemeklerimi pişirebilirim aslında. Şu inek etlerini koyalım. Şurada bir işaret bırakayım da evi kaybetmeyeyim. İnekleri keselim hemen. Sen de öl. Sen de. Evet. Bunları da ekleyelim. Ha, golem burada. Gel bakalım. Evet. Bye bye. 4 tane düştü. Yeter bize. Kalkan yaparız. Bir de balta yaparım. Siz burada ne yapıyorsunuz? Burası banyoları falan mı? Baksan küvet falan. Etleri alalım. Yakıtı bitmiş ya. Şu koltukları koyacağım. Kusura bakmayın artık köylüler yani. Yapacak bir şey yok. Hemen kıralım. Şunu da ekleyelim. Odun yok. Odun kırmam lazım hemen. Evet. Bu kadar yeter bize. Gece olmadan hemen şu kalkanı bir yapalım. Çünkü çok lazım olacak. Evet. Şunu buraya koyalım. Bir de balta yapmak istiyorum. Çünkü mobları daha rahat öldürürüz diye düşünüyorum. Tamam. Evet, hadi uyku vakti. Hadi hadi evinize. Hadi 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 hadi. Moblar çıkacak şimdi, öleceğiniz. Hadi yürü. Ve şimdi hemen maden bulalım ya. Demirimiz yok çünkü hemen zırh falan yapmam lazım. Yoksa ölürüz. Şuraya doğru devam edeceğim.
Hava da kararmaya başladı yavaştan. Tavuk merhaba. Aa, ne düştü sana öyle? Güç kristali parçası. Ne işe yaradı hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan devam ediyorum. Hava da kararmak üzere. Evet, hava iyice karardı. Aha, lava havuzu var orada. Oraya doğru gidelim. Aa, yine bir orman yangını. Bu sefer lavdan çıkmış. Hiçbir yerde maden yok. Mob sandım onları, korktum. Şurada zombi var bir tane. Oha, iskelet, hayır, tamam. Hayır, kalkanımız var, tamam. Kaçabilirim. Sana bulaşmayacağım şu an, hadi bay bay. Şuradan devam edelim. Aha, creeper, hayır hayır. Tamam. Oha, uçurdu. Ne uçurdu beni öyle? İskelet uçurdu herhalde. Kaç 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 kaç. Kaç. Yemek yemem lazım. Hayır, tavuk değil. Hayır. Şunu ye hadi. Yine uçurdu. Hayır. Koş koş koş. Oha, burayı bir creeper mı patlatmış? Bu ne? Creeper'lar bu kadar büyük alan patlatabiliyor mu? Zombi. Oha! Yarısından fazlası gitti canımın. Salak gibi vuramadım da. <laughs> Üstüne koştum. Burada da bir şeyler patlamış. Merhaba iskelet. Oha! Yıldırım çarptı. Kaç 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 kaç. Bunlara bulaşılmaz. Şuradaki ne? Örümcek. Şurada iskelet var. Aslında senin yayını alabilir miyim? Ama seninle uğraşmak istemiyorum. Devam edelim o zaman. Şaka mı? Hiçbir yerde maden girişi yok asla. Ne yapacağız bu şekilde? Şurada portal var. Hemen oraya gidelim. Umarım suda canavar yoktur. Oha, yine yıldırım düştü kafama. Hangi mob düşür hiçbir fikrim yok. Şu portala gitmek istiyorum bir an önce. Ne çıktı? Kaybolma lanetli bir şey. Obsidyen var, tamam, güzel. Demir. Oha, yine mi? Yeter artık ya. Şunu kıralım. Aynen. Artık sabah olabilir mi ya? Yeter. Merhaba iskelet. Bay bay iskelet. Aa, şurada bir maden var aslında. Oha, yine mi ya? Yeter artık. Merhaba inek. Bay bay. Bye. Sonunda sabah oldu ve şurada bir maden var sonunda. Hemen buraya inmek istiyorum. Şöyle blokla gideceğim. Şu kömürleri bir toplayalım. Tamamdır, bu kadar kömür bize yeter. Hemen bir meşale yapmak istiyorum çünkü madene giriyoruz yani. Şöyle 8 tane bize yeter şimdilik.
Şöyle girelim artık şu madene, artık şu demir set olalım yani. Umarım çok fazla mob yoktur diyecektim. Oha, ne oluyor içeride? <laughs> Şaka mı? Daha girmedim yani, bir sakin.
Hello.
Oha, kaç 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 kaç. Oha oha. İskelet. Git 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 git. Koş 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 koş. Hala sesleri geliyor, patlama sesleri. Git git. Evet, kayboldum. Ne güzel. Merhaba zombi. Gider misin? Evet, yine bir creeper. Hadi arkandakini de patlat. Oo, arkadan iki zombi geliyor. Şurayı hemen kapamak istiyorum. Çünkü başka türlü demirleri aldırtmayacak gibi bunlar. Şurayı neyse kıralım. Meşaleyi kırmayaydım iyiydi. Oha! Bildiğin blok kırıyor zombi. Şuradan öldürelim şunları. Evet, ölün artık. Sen de öyle de. Kaç tanesiniz? Oha! Bak hala üsttekini kırmaya çalışıyor. Siz kırana kadar ben öldüreyim sizi. Tamam. Başka bir var mı? Yok. Evet, kazmalı. Kazman düşer mi? Düşmedi. Şurada demirler var. Şunları da alalım. Şunları alınca artık herhalde set yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, yine zombi. Creeper var. Kaç kaç kaç. Örümceğe de boşuna saldırdık. Sabah diye saldırmıyor örümcek. Oha, hayır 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 hayır. Oha, 1,5 kalp, çabuk yemek ye, yemek yemek hadi. Son anda kurtulduk var ya. Madeni yaktı ya. Madeni patlattı, sular akıyor madenden. Buraya bak. Boğulacağım. Hayır, in aşağı, aşağı in. Boğulacağım şimdi. Şu demiri de alalım. Evet, yine zombi. Aha, vuramadım. Öl bakalım. Yine zombi. Sen de öl. Buradan devam edeceğim. Yine zombi. Ölün artık. Öl. Tamamdır. Başka zombi falan var mı? Yok gibi. Buradan çıkamadım. Şu demiri de alalım. Şunu da alayım. Aa, iki tane güzel. Evet, daha fazla varmış. Bu bize bayağı yeter yani, zırh falan her şeyi yaparız. Evet, madenden çıktım sonunda. Çünkü o madende hiçbir şey yoktu yani, sadece demir vardı. Şimdi daha büyük bir maden arayacağım dedim ve creeper patladı. Evet, aha, ne oluyor öyle? Niye suyu buz yapıyorum yürüdükçe? Aldığımız altın botta mı böyle bir özellik var acaba, baksana. Böyle karşıya geçebilirim ben. Şuradan.
Evet, hemen deneyelim gidip. Burayı, evet, buradan geçtim. Buradan geçebilir miyim acaba? Evet. Aynen geçtim. Demek ki oraya kadar işe yarıyor sadece. Şöyle devam edelim. Büyük bir maden aramaya. Şu demirleri bir ısıtmak istiyorum. Hemen demir setlerimizi falan yapalım artık çünkü. Şunu koy, kömür, evet. Şöyle demir bir chestplate yapayım hemen. Takalım. Şu diğer demirler de bir ısınsın. Tamam, bununla da bir pantolon hemen. Bir şey kaskımız kaldı, bir tane eksik. Şu da hemen ısınsın, yapalım onu da. Tamam. Şunu takalım. Demirler de bir ısınsın hemen. Şuna da bir çakmak yapayım çünkü portalı açacağız yani. Bir tane obsidyenimiz var. Yani 9 tane lazım bize. Şunlar da ısındı. Şunları da alayım hemen. Ve let's go. Büyük maden aramaya devam. Evet, ben büyük bir maden buldum. Sonunda ve ben shader'ı kapattım çünkü benim şey modum var böyle. Madeni aydınlık yapan bir modum var. O yüzden shader'ı kapamam gerekti. Bu şekilde elmasları daha rahat buluruz diye düşündüm. Şurada zombi var ve arkasında da daha fazlası var. Evet, sen de patla. Evet, burası biraz tehlikeli ve mecbur oraya geçmemiz lazım. Burada değişik bir iskelet de var. Buna pek bulaşılmaz. Bence buradan geçeriz diye düşünüyorum ya. Ve kalkanı aça aça. Evet, böyle devam. Evet, hayır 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 hayır. Tamam, bir de yavaşlatma atıyor iskeletin okları. Ama canım çok gitmiyor zaten, kaçarım. Aynen. Buradan aşağı doğru inelim. Gelemezler büyük ihtimalle zaten. Evet, hala takip ediyorlar beni. Bir kovamız olsaydı buradan aşağı atlardık ya. Şimdi mecbur kazmam gerekecek. İnebileceğim de bir yer yok gibi duruyor. Mecbur kalacağız. Ha, şuradan inebilirim, tamam. Tamam, indik. Siz de atlayın istiyorsanız yani. Evet, elmas buldum ama TNT'li zombi bize doğru yaklaşıyor. Bunu öldürmem lazım. Evet, hayır, patlama. Kendini patlat. Evet, öldürdüm, kolaydı. Biz elmas bulduk ama bizim kazmamız yok. Ben şu demiri ısıtıp bir kazma yapmam lazım. Crafting table alalım. Ocağım bile yok. Aa, varmış, tamam. Kömürü koy, demiri koy. Bir tane yeter zaten. İki tane demirimiz vardı. Tamam, hemen yapalım. Umarım birden fazla elmas çıkar ya. Daha uğraşmak istemiyorum elmas bulmaya. Evet. Evet, bir tane çıktı. İki tane. 3 yok. Evet. Üzücü. Mecbur bir tane daha bulacağız.
Ve sen bize doğru geliyorsun. Öl bakalım. Öl. Tamam. Bunlardan hiç kazma falan düşmüyor ya. Demirleri de alayım. Şunları da topla. Oha, burada bir mor yanan bir zombi var. Ne özelliğin var? Oha, sen çok hızlısın sanki. Gel bakalım şöyle. Yine donduruyoruz yanları. Evet, sen bayağı hızlısın gibi. Umarım daha da güçlü değilsindir. Oo, geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Oha, bayağı hızlı. Koş yukarıya doğru. Geliyor vallahi, takip ediyor bizi. Evet, buradan da TNT zombi geliyor, o yüzden boş ver orayı. Şuradan gidelim. Hala takip ediyor manyak zombi bizi. Burada lav var. Aha, elmas. Elmas elmas elmas. İşte. Bitirmemize az kaldı. Sen öl bakalım. Evet. Aa, ne düştü senden öyle? Aa, şey. Can arttırmak için. Bayağı işimize yarar. Hemen şuraya alalım. Oha, TNT'li iki zombi. Kaç kaç kaç. Kendilerini düşürdüler. <laughs> Kendini öldürdü. Oha, her yer zombi dolu. Hadi düşün bakayım lava, hadi. Bye bye. Ya bir durun. Oha, creeper. <gasps> Yarım kalbim, yarım kalp. Yemek ye çabuk çabuk. İyi ki iskelet yoktu. Direkt bizi öldürebilirdi yani. Şundan hemen kullan. Ama fazla kullanınca üstüne biniyor. Sen de öyle. Kılıcın düşer mi? Düşmedi. Elmasımı patlatacaktınız ya. Tamam, şu elması alalım. Artık kazmamızı yapıp buradan gidebiliriz. Şuradan yukarı çıkalım. Tamam, şurada hemen şu kazmayı yapalım. Evet, heyecanla yapamıyorum. Çabuk yapayım. Evet, koyamadım, tamam. Evet, elmas kazmamız da var artık. Ve buradan çıkalım artık. Evet, ben uzun uğraşlar sonucu o iğrenç madenden çıkabildim sonunda yukarı kaza kaza. Ve artık oyunu bitirmeye doğru gidebiliriz. Oyunu bitirmek dedim, Nether'a kaçmak yani. Challenge'ı bitirmek. Şurada da şansımıza bir portal var. Onun obsidyenlerini kazabiliriz. Yani sonuçta kendi elimizle kazacağız obsidyenleri. Şurada ne var? Tamam, burada pek ihtiyacımız olan bir şey yok. Tamam, 10 tane obsidyenimiz var. Artık portalı açabiliriz. Ve buradan gidiyoruz. Hemen portalı yapıyorum. Evet, yaptım. Ve benim videom buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve hoşça kalın. Bay bay. Bye.